Vel arda bil hak. Semavat ve ardı hak ve hakikatle halk etti. Bakınız yükevvirul leyle alen nehari. Geceyi gündüze sokuyor. Geceyi gündüze idhal ediyor. Gün yaz mevsimi, tahsil çalışma mevsimidir. Gündüzün çok olması lazım gelir hikmeten. Allah Teala geceyi tedric ile gündüze dahil ediyor. Nihayet sonunda dört saat fark eder. Gündüzler on altı saat olur, gece sekiz saat olur. Ve yukevvirul leyle yukevvirul leyle alen nehari ve yukevvirun nehara alel leyli. Kış mevsiminde de çalışma ekin mevsimi değildir. Hikmetle her gün birkaç dakika fark ediyor. Nihayet gündüzü geceye katıyor. Sonunda kişinin iki mevsimdir. on altı saate çıkar gece, gündüz sekiz saat kalır. Bak bu güneş, bu cürm azim. Dört saat geç geliyor, dört saat evvel geliyor. Bunu ancak Allah yapar, bunu kim yapar? Ve sehhara şemse vel kamera. Müsehher etmiş, emrini müsehherdir. Güneş ve ay. Güneş senede bir defa devrini yapıyor. Ay, kamer ise, ay ise bir ayda devrini tamam ediyor. Kullun yecri li ecelin müsemma. Hepsi de eceli müsemma, vakti muayyen, kıyamete kadar bu cereyan devam edecektir. Hiçbir noksan olmadan. Ebruba meh ebrubadu mehufil hurşidu felek derkarend tatunani be kefari ve be gaflet nehuri. Bak bulutlar, ruz ebiz, bulut, bad rüzgar, ay, güneş. Hepsinin birer vazifesi var. Nasıl bir memur adama vazife vermişler, senin vazifen bu. Halık-ı kainatta güneşe vazife vermiş, aya vazife vermiş, buluta vazife vermiş, rüzgara vazife vermiş. Sizin vazifeniz budur, devam edeceksiniz. Hikmet-i ilahiye nedir bunu? Çünkü ek, ekmeli mahlukat insandır. İnsanı halk etmiş, insanın idaresi, maişeti ve insanı Allah'a anlatmak için halk etmiş. Öyleyse bunu halk etmiş tatunani ve kefari ve gaflet nehuri. Bu bulutlar, bu rüzgarlar, bu aylar, bu güneşler hepsi vesile olur. Sen nefekeni hasıl edersin, bir ekmeği ele getirirsin ve bunu gafletle yemeyip de Halık'ını tanıyasın.
Heme ez behri tu sergeşte ve ferman berdar. Ey insanlar! Bu, bu mahlukatlar senin için halk olmuş hareket ediyor. Behri tu sergeşte ve ferman berdar, ferman-ı ilahi kabul ediyor. Güneş çıkıyor, geliyor. Bize yel, buğdayları burada yetiştiriyor. Üzümleri yetiştiriyor. Kavunun kabuğuna vuruyor, içindeki tatlandırıyor. Ve bunun hepsini bize yapıyor. Bu mahlukatı bizim için Cenab-ı Hak halk etmiş, çalıştırıyor. Şart-ı insafı ne başetti ki ferman ne beri. Bunu düşünür, düşünmeyip de ferman-ı ilahiye isyan etmek senin için layık midir diyor. Evet. Elâ huvel azizul gaffar. Agah olunuz ki mülkünde galibin galibi ve kusurları affeden odur. Yine afaki olan Allahu Teala'nın kudreti bu. Bir de enfüsi. Halakakum min nefsin vahid. Vahide. Nefsi vahide olan Adam Aleyhisselam'dan bizi halk etti. Sümme ceale minha zevceha. Ondan sonra Havva'yı halk etti onun sol kaburgunda ki sekizdir sağ, yedidir sol. Birisi Havva yerindedir. Ve enzele lekum minel en'ami semaniye. Ondan sonra da en'am. En'am denildi mi deve, inek, koyun, geçiye denilir İslam şeriatta. Ki bunlarda zekat vaciptir. Allah Celle Celaluhu bunları halk ettiği nimetini nimet bizim için. Bak bu hayvanlara binek olur, eti yiyoruz, sütünü yiyoruz, yoğurdunu yiyoruz, tüyünden istifade ediyoruz, biniyoruz. E bu nimetleri her Cenab-ı Hak bize halk etmiş. Semaniyete ezvacın, sekiz çift, dört çifttir, sekiz oluyor. Bak deve, inek, iki, koyun, üç, geçi, dört. Dört de dişisi, sekiz oluyor. Yehlukukum fi butuni ummahatikum. Sizi halk eder Allah ananın karnında. Hatta bu hayvanları da. Nasıl halk eder? Tavren fetavren. Halken min ba'di halkin. Bir halk bir halkın sorunda. Mesela evvela su olur, meni. Sonra kan, kan olur. Sonra kan pıhtısı olur. Sonra o parça et olur, mudga, mudga der. Bir ufak bir et olur. Ondan sonra o et, evet, dişiyle erkeğinden hasıl olmuştur. Dişinin serttir, sert olan demir, e, gemik olur ve damar olur.
Dişinin yumuşaktır, et olur. Ondan sonra insan şekline yahut burada hayvan şekline konuluyor. Bunlar nerede halk oluyor? Üç karanlığın içinde. Ananın karanlığı, rahmin karanlığı, bir de rahmin içinde de bir ince deri var ki, onun karanlığı. Değil mi ya çocuk? Çocuk onun içindedir. Böyle doludur. O da rahmin içindedir. Rahim de insanın içindedir. Hayvanat da böyle. Bakın fi halken ba'de halkin, fi zulümatin selasin. Üç tane zulmette karanlık. Vücutta karanlık var. Karında karanlık, karanlık var. Rahimde ikinci karanlık var. Sonra o derideki kis derler, ince deri derler, onun da üçüncü karanlık. Zalikumullahu rabbukum. İşte Rabbiniz budur. Rabbiniz ne puttur, ne İsa'dır, ne odur, ne budur. Zalikumullahu. Bu kuvvet-i kudret sahibidir Rabbukum Rabbiniz. Lehul mülkü. Mülk, dünya ve ahiret mülkü azamet odur. İbadete müstahak ancak odur. La ilahe illa huve. Ondan başka bir ma'bud, bir maksud yoktur. Feennâ tusrafûn. Feennâ tusrafûn an ibadetihi. Niçin düşünmüyorsunuz da onun ibadetini bırakır da başkasının peşine dolaşıyorsunuz? Düşününüz evvela vücudunuzu, sonra dünyanın hali, elbette bunun bir halıkı, bir kadiri var. Böyle düşünmek lazım gelir. Sonra düşünmeseniz ne olabilir? Allah'ın azametine. Dünya baştan başa Firavun olursa, azamet-i kudret-i ilahiyeden bir zerre noksan olmaz. Dünya baştan başa Ebu Bekir Sıddık ki etkâ-i ümmettir sallallahu radıyallahu anhu. Onun gibi de olsa Allah-u Teala'nın azameti kudretine bir zerre fazla olmaz. Bize neye bunları emrediyor? Menfaatimiz için, bizim için. İn tekfuru fe innallâhe ganiyyun ankum. Eğer siz iman etmezseniz Allah'a bir ziyanı yok. Allah ganidir sizin ibadetiniz. Ama sizin, sizin için ve lâ yerdâ li ibâdihil küfre. Küfrü sevmez, halk eder, sevmez. Bak şimdi, halk etmek başkadır, rıza başkadır. Fiil başkadır, rıza başkadır. Böyle tasvir etmişler. Bir adam evladını, evladı bir şey yapıyor da bir sile oluyor. O sileyi adam çıkarmış, kendi eliyle vurmuş. Onun fiili hareketidir. Şüphe yok. Fakat kalbi razı değil. Kalbi razı mıdır? Değildir. Halık-ı kainatta, Halık Allah'dır, başka yok. Hayr-ı şerri Allah'tan başka Halık yok. Allah halk eder. Hatta köpeği de, hayvanı da, mızırı da Allah halk eder. Fakat teeddüben köpeğin Halık'ı demiyoruz. Fakat denilse caizdir. Ha. Şimdi bütün şerleri de halk eden Allah'tır, hayırdır. Başka Halık yok Allah'tan başka. Fakat halk eder, iyiliğe razıdır, şerre razı değildir.
İnsan kendi eliyle çocuğuna dayak atıyor terbiye için, fiil onundur fakat razı değildir yapmaya. Ha, bunun misali bu. Ol ef'alin cemilidir hakkın hubbu rızasıyla. Allah'ın hubbi rızası iyiliğidir. Kabihinde bulunmaz ne muhabbet ne rıza Allah. Fena işte ne rıza ilahi olur, ne, ne rıza olur, ne de muhabbet olur. Allah Celle Celaluhu her şeyi halk eder azametini göstermek için. Ya halk etmeseydi küfrü, etmeseydi azameti zuhur etmezdi. O vakit cehennem olmazdı. Bir ufak hükümdarın hapishanesi olurdu, ahkem-ül hakimin hükümdarı hapishanesi olmazsa ne kıymeti olur o vakit? Noksan kalır. Noksan kalmamak için cehennemi de halk etti, cehenneme de bir takım mahluk halk etti ve ihtiyar ve cüz-i ihtiyar verdi. Onun için halk